Efendim orkinos balığı abi. Ee, üç yüz elli üç kilogram geliyor. iki buçuk metre uzunluğu var. Bunu biz abi Düzce'de yakaladık. Evet, Düzce açıklarında yakaladık.
Evet, oradan video çekmişler.
Evet abi, orada.
Çeksene abi, çekeyim mi? Yok yok, çeksene beni. Ne kadar abi? Kilosu dört lira. Ya bak.
Bu orkinos balığı e, Akçaaca Düzce tarafından geliyor. E, balığımız iki buçuk metre boyunda, e, üç yüz elli üç kilo ağırlığındadır. Balığımız e, orkinos cinsi e, palamutun dedeleri diye tabir edilen bir balık. Yani buraya indirmesi de çok zor oldu. yedi sekiz kişi beraber e, portif aracılığıyla balığımızı buraya indirdik. E, Samsun halkına sergiliyoruz. Balığımız e, Samsun'da şu an bir tane var. Sadece Atakum Balık Manavı özel, restorantımıza özel balığımız. E, balık omega üç bakımından çok faydalı, çok zengin bir balıktır. B on üç vitaminleri de içeriyor kendisi. E, balığımızın bugün keseceğiz Allah izin verirse. Şu an bir gün oldu. Etimizi dinlendirdik. Bugün geldi. Akşam eti dinlendi. Şimdi bugün balığımızı parça parça halinde e, kilosu dört yüz T L'den Samsun halkımıza sergileyeceğiz. E, ana yol üzerinde olduğu için dükkanımız e, ara sıra gelen müşterilerimiz balığa bakarken kaza yaptıklarını, balığa fotoğraf çekerken kaza yaptıklarını bile söyleyen oluyor. Balığımızda yoldan geçen herkes, şöyle söyleyeyim, e, yüzde doksan beşi genellikle fotoğraf çekiniyor. Tabii ki bu balığı yakalaması, tutması çok zahmetli, çok zor bir iş. Ee, yani ilk defa da böyle bir balık geliyor Samsun'a. Teyzelerimiz, ablalarımız, abilerimiz, yoldan geçen insanlar çok e, şaşırıyorlar ve çok değişik tepkiler verebiliyorlar.
Yani gördüğümde bayağı ilgi çeken bir balık. Ee, ben normalde Giresunluyum. Giresunlu olmama rağmen otuz kırk yıl senesinde böyle bir balığın görmedim yani. E, gerçekten ilgi çekici. Ya arkadaşlara da şansına denizde nasip olmuş yani.
Yok, hayatımda gördüm mü? Denizde gördüm. Şeyde. Neydi o? Denizde yani atlıyor ya böyle. Öyle gördüm.
Nasıl, büyük mü?
Çok büyük ya. Gördüğün gibi değil. Ne bu ya?
Görmedik vallahi. Çok şaşırdım.
Sen şaşırdın mı?
Evet.
Nasıl? Balık?
Güzel.
Balık.
Yok, ilk defa görüyorum. Bir de inte, şeyde internette izliyoruz ama belgesellerde Samsun'da ilk defa görüyorum. Ama şunun güzelliğine bak ya.
Güzel, üç yüz elli üç kilo geliyor güzel. iki buçuk metre uzunluğunda bir balık. B on iki vitaminleri çok zengin bir balık. Kağıdını nereye koydun abi sen? Kardeşim dedi, balığa bakıyordum, pat dedi, kırmızı ışık yanmış, hiç haberim yok, dalmışım dedi, ben öyle Hadi. Hadi. Şunuz balığı. Şişi, sotesi, ızgarası, tavası, buğulaması, her şeyi çok güzel olur. Süper bir balık.